Herkese merhaba arkadaşlar. Benim arkadaşlar bugün sizinle beraber şey dedim, Minecraft'a devam ediyoruz. Bugün birazcık inek keseceğiz. Ve arkadaşlar ben buraya şey yaptım. Mutfağı yaptım. Burada bir tane daha böyle fırın var. Şuradaki tavuk da pişmiş. Alalım bunları. Hatta şurada tavukları koyayım. Bayağı bir yemeğim var. Şimdi kitabı yani şey, niye bugün inek kesiyoruz derseniz ben de bilmiyorum. Hatta kesmeyelim. Şimdi bir kitap yapacağım. Derim var mı? Varmış tam. Kesmemize gerek yok arkadaşlar. Burada arkadan ses geliyorsa acayip özür dilerim. Ee, hemen şurada. Büyülü apple. Ben o büyülü golden apple'ı kendim yerim kardeşim. Neyse tamam, kitap yaptık. Not yazabiliyor muyuz? Tamam. Zaten benim amacım bu değildi. Bugün mürekkep bulmaya çalışacağız ve bir tane not yazacağız. Evet. Ee, şaka yaptım arkadaşlar. Bugün açılış yapacağız. Bunun içinde kitap yaptım. Bugün sandık odası yapıyoruz. Şimdi derseniz Efe burada odun yok. Nasıl sandık yapacağım? Odun var aslında, size yok gibi geliyor. Normalde var. Burayla kopa. Kopa şurayı. Kopa. Burayı şey yapacağım arkadaşlar bu arada nerede? Şu anlık şöyle bir şey var. Yani şu anlık yanımda odundur vesaire hiçbir şey yok. Burada görüntü kalitesi nasıl hiç bilmiyorum. Görüntü kalitesi yedi yüz yetmiş mi ne onda olması lazım. Kardeşim aşağı iner misin? Tamam. Şimdi ben yanıma hiçbir şey almadım. Bir istek odunu alayım. Tamam. Niye sandık odası yapıyorum? Çünkü arkadaşlar ben bu survival'ı bitirmeyi hiçbir zaman düşünmüyorum. Ne kadar seri varsa işte o kadar yapacağım.
Ee, pistol. Redstone'um yok. Bir tane sistem var, onu yapmaya çalışacağım da. Gerek yok şu anlık. Kendime meşale alsam iyi olur mu ya? Bizim mumumuz var. Meşaleye ne gerek var? Tamam, inelim abi aşağı. Birazcık da aşağı inelim. Tamam, bu, bu kadar yeterli. Şimdi şuraların hepsini açalım. Buraya güzel bir sandık odası yapmayı planlıyorum. Ama hiçbir arkadaşım gelirse, yani arkadaşlarım falan buraya gelirse e, videoyu izleyip görecekler. Neyse, belki videoyu görmezler, hadi hadi. Bir tane mum yakayım mı? Ee, tam çok büyük yaptım tam. Şimdi al abi odunu. Buradaymış, göremedim ya. Şimdi bu odunları hepsini yana döşeyeceğiz. Ki de bu giriş yeri miydi bura? Aynen, buradan gireceğiz zaten. De. Şurası ne alaka? Heh, çıkar şunu. Tamam. İşte bu her yeri topraklı olan, yani odunlu olmayan her yeri odunlu yapacağız. Birazcık uzun olacak. Ben zaten bunun için odun biriktirmedim. Çünkü oduna çok ihtiyacımız oluyor. Acaba bu kazmayı kırılmazlık bassaydım iyi olur muydu? Onu düşünüyorum. Çünkü bu kazma hemen kırılır gibime geliyor benim. Ya burada video çekiyoruz abi. <coughs> Özür dilemene gerek yok. Hayır hayır. Zaten anne bu video değil aslında. Bak bakalım nasıl montajlıyorum o.
Bir saniye. Anne ablam mı ne biçim konuşuyor? Onu zaten. Bakın zaten bir stek bile yetmiyor. Bayağı bir yaptık. Ee, buraya merdiven elli sekiz tane bloğum var. Ne yapıyorsun? Bu ne merdiven gibi? Bu sefer abartıyorum. üç stek alıyorum. Birazcık merdivene ihtiyacım var. Biliyorum. Bu yüzden merdiven yapıyorum burada. Zaten normalde bu video sessiz olacak. Keşke ne olur ya, yardım edin bana. Bu video sessiz olacak tamam. Lütfen yardım edin. Çöktük artık. Şu koronavirüs. Korona yememiz için bir like atmanız yok dermişim. Benim için önemli olan her şey like değildir. Şok. A yüz bir bim. Aa, kazıklıyorlar. Aa, gerçekten mi? Kazıklamak çok kötü bir şey. Hayatımda çok insan kazıklamıştım. <clears throat> Biz daha burayı bitirmeden burayı Creeper, yani Creeper canlanıyormuş. Sonra da şey Creeper doğuyor ya. Ee, sonra işte buraya patlatıyormuş. Ben burayı yapmak için şaka demiyorum, gerçekten bir saat uğraştım. Bu odunları da toplasak dört buçuk gün ediyor yani. Bir Creeper patlasa şu an dört buçuk günlük bir emek boşuna gidiyor. Bu da bir sıkıntı. Abicim ne olur yardım edin. Tam buraya birazcık şey pahalıya mal olmasın diye yaptık ve mum. Mumlarım burada. Acayip fazla yemeğim var ya. Şuraya koy. Bir de buraya koy. Tamam, şimdi bir tane crafting yapıyoruz. Ve sandıkları yapıp içinden geçiyoruz. üç yüz dört yüz tane sandık yapmam yok mu? Düşünsenize üç yüz tane sandık yapıyorum. Sakinleş. E niye böyle bir sandık odası yapıyorum? Çok fazla eşyam yok. Hani niye bu kadar odun israf? Ar- Arkadaşlar ben bunu dediğim gibi bitirmeyi düşünmüyorum. Bu yüzden de bayağı yeni içerikler olacak. Ender Dragon'u şu anda gitmeyi hiç düşünmüyorum. Belki bir iki yıl sonra olabilir. Tamam. O zaman arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Like atıp kanalıma abone olup bildirim açmayı unutmayın. Kendinizi çok seviyorum. Hoşçakalın arkadaşlar. Kendinize, kendinize iyi bakın.